Hayırdır? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsun Behram Bey?
Ya sen bayağı gözü kara bir adammışsın. Hoşuma gitti. Yani seni daha yakından tanımak isterim Cihan Bey. Yoksa <laughs> müdür bey mi deseydim?
E biz seninle tanıştık zaten. Evvela adamlarınla. Dükkanıma geldiler. Benim ağzımı burnumu kırdılar. Hem de ne için? İki aylık dükkan kirası için. Ben seni tanıdım yani. Senin de beni tanımana lüzum yok.
Şimdi tamam da eğer ki sonra fikrini değiştirirsen geç kalmış olmayasın.
Senin için rahat olsun. Ben seni satın alabileceğim bir adam değilim. Hadi hayırlı akşamlar.
Bir şey değil mi? Herkes satın alınabilir Cihan Bey. Çünkü herkesin içinde ruhunu satmaya değecek bir arzusu vardır. Bunu da kafana sok. Çömlekçi.
Gir. Zümrüt, senin ne işin var burada?
Demek doğruymuş. Bir de bana söylemiyorsunuz.
Kimseyle karşılaşmadın değil mi onlardan, Behram'la falan?
Serhat burada mı çalışıyor? O adamın yanında. Bir de senin yanında mı sürükledi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ya ben ne bileyim, sana söylemedi mi?
Söylemedi.
Fırsat olmamıştır.
Ne zamandır burada çalışıyorsunuz ki fırsatı olmadı?
Geçsene şöyle. Gel. Gel.
Ne işi var onun burada?
Vallahi senin de burada olmaman gerekiyor.
Bak bana anlat lütfen. Serhat ne yapmaya çalışıyor? Ne planlıyor? Ya niye böyle bir delilik yapsın?
Ya açıkçası başkaları için kendini bu kadar tehlikeye atması şaşırtıcı.
Sühan'dan mı?
Sen hala onun için endişeleniyorsun.
Evet. Onun için endişelenmediğim tek bir günüm daha yok. Bak şimdi ev tuttuk. Buradan orayı temizlemeye gideceğim hatta. Işık da bizle yaşayacak. Bu kadar şeyin arasında artık korkmak istemiyorum ben.
Böyle ufacık basit şeyleri bile bu kadar zor elde ediyor olmam beni çok üzüyor. Yani seni düşünüyorum da yaşadıklarını. Ben isterdim ki bu dünyada tek bir mutsuz günüm bile olmasın. Bu dünyada hiçbir şeyden, hiç kimseden böyle korkma.
Sağ ol. Serhat yok galiba.
Bir işi vardı çıktı gelir herhalde.
Ben kalkayım o zaman.
E tamam eşlik edeyim ben de sana dur.
Buradan sonrasını ben kendim giderim. Sağ ol.
İyi peki madem. Kendine dikkat et. Ne yapıyorsun be oğlum ya?
Ya ne oldu? Şeytan görmüş gibi oldun. Hele geç geç, seninle konuşacaklarım var. Ya önce beni bir dinle.
Hı.
Sen bu Serhat Demirkan'ın yolundan giderek istediklerine ulaşamazsın. En fazla Demirkanların köpeği olursun. Ya aslında amacımız aynı. Sen de Demirkanların elindekini istiyorsun, ben de onların ellerindekini istiyorum. Yalan mı?
Ne diyorsun be sen?
Zümrüt'e nasıl baktığını gördüm. Ya merak etme. Bizden sır çıkmaz, aramızda kalacak.
Tövbe.
Bak şimdi, sana diyorum ki demir kanları devirmek, ellerindeki her şeyi almak için benim yanımda ol. Bak ya dur bir dakika, acele etme. Atalarımız ne demiş? Beş düşün, bir söyle. Sana istediğin kadar mühlet. Düşün, taşın, kararını ver. Serhat Demirkan'ın mı mutlu olmasını istiyorsun, yoksa Zümrüt'ün mü? Karar senin. De haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.